Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Bu aracın hidrolik hortum patlamış. Tabi zincir kurtulmuştur, öyle mi? Nereden bildim ama? Zincir kurtulmuş, hidrolik hortumu patlamış. Bunu değiştireceğiz. Bunun da şanzıman geri vites bozulmuş. Bunun lastiklerini değiştirdik. Gel gel gel. Gel. Yarısı aldı ya. Hop. Evet arkadaşlar. Aynı hortumdan olmadığı için buna pat patlara taktığımız hortumlardan, yani Tofaş bir altıların hortumunu takacağız.
Bu uzun ya bu ama. Bir tane daha olsa bir Geri geri olsa yeter.
Ne? Komple Herhalde o komple değiştirdik geldi.
Neyi?
Dedi.
Ya bir tane lastik takıyor tamam tabii. İki tane daha takılması lazım ona.
Tamam, evde var ya.
Hadi var ya.
Burada burada takılıyorum.
İki parça daha olsa daha iyi. Bir beriye bir beriye. Lastik şey var ya.
Bir tane abi birini alsana evde takarsın. Takarsın evde.
Ne nasıl takacaksın?
Şey,
Hortum, hortum olsa takıyordu.
Gel takıyorsun da burada.
Ben de benden hiç Bir tane taktım. Bir de gerek yok. Oraya da baba. Oraya göre de yok yani.
Var ya. Daha o Sinan abi eski yerde çıkar çıkar. Ağda patlat var. Patlat bir yerde. Ağda patlat var. Patlat iyi.
Eskiden bir bakmaz ki ya.
Güzel işte.
Ha.
Bana söylüyor biliyor.
Ben bunu
Demek ki altmış dört
Benim zaten otuz kaç işte?
çok pahalı ya. altmış lira duruyor. He?
Evet.
Tavuklarımı ne diyeceğim?
Daha var daha.
Hiç şey var. Hiç erkekler bir şey diyor, erkek.
Ne kadar pahalandı paspartlar ya.
Normal bir, bir direktör parası ya.
Biraz parası.
Evet. yetmiş beş ne diyor buna ya?
yetmiş beş lira olur mu ya?
Bizimkinin değil, damperli.
Adam yolda çarpıyor.
Damperli de.
Ne olursa olsun.
İyi ama ikinci el ondan ya. otuz lira, kırk lira.
Bütün kellesi var zaten bunda.
Çift çözüyor, çift kazanıyor.
Çift, çift çekildi diye az Ya hepsi ötekiler de öyle.
Ya tavuk sesi.
Motoru başka bunun.
Bak bunun kellesi daha büyük ya. Ben bunu kellesine yapıyorum.
Çift, çift evde kalıyor.
Ben kelleyi çalıştım.
Ama söylüyorum.
Hiç aşağı inmeden, hiç aşağı inmeden bunu şeyle atmıyorum. Takviye atıyorum. Frenin şey, otomatikman. Bakayım nereye atıyor takviye.
Kendi cıvata borusu, yani orijinal borusu on üç anahtarla açılıyor. Takacağım boru ise on bir anahtarla açılıyor.
Ha?
Tabi burası köy.
Ha la.
Reklamını yap.
Parçayı bulamazsınız hemen.
Reklam mı yapıyor? Ne yapıyor?
Transit on ikinin boruları da uyuyor bunlara.
Oluyor mu? He. Ha bunu isteyeceğim bak ha.
Transit on ikinin uzun boruları kalmış ama kısalar bitmiş maalesef.
Kollar gitmiş ki. Kollar yalamış.
Bana iki defa söyledi. Açabiliyor musun? Dakika bir yirmi atıyor.
Neyse bak arka bak.
Kaç tane?
Evet, yağı da doldurdum. Bitmiş ama yanında yağ taşıman lazım gene.
Ha.
Kapatma. Fren havasını alacağız.
Pompala. Kapıyı açıyor.
Pompalayacağım ki.
Pompala.
Tamam.
He?
Kirli yağ boşalıyor, evet.
Sağda.
Pompala.
Sağda. Arabanın süresi nasıl? Arabanın süresi.
Bas. Basılı bekle.
Ha, anlıyorum.
Pompala.
Pompala diyor.
Yok daha gelmedim. Ben seni geldim.
Bas. Tamam.
Şey olsun. Ben konuşuyorum. Bak kafayı
Oldu mu?
Ha doldu doldu.
Düzeldi.
Ha.
Tamam, kapakları kapatıp yağı kontrol edebiliriz. Bakalım. Havayı aldık. Yağı da full gösteriyorum. Bakalım full gösteriyor.
Tamam mı?
Burayı ne derdiniz burayı? Hava alsın diye mi?
Bizde akıllı çok akıllı akıllı.
Kafa yok mu? Belki vardır, belki yoktur.
Ha.
Ya da orijinal değilse olabilir yani.
Abi akıllı çok bizde ya. Tamam yine bunu almış.
Daha önce de dediğim gibi arkadaşlar, zinciri taktıktan sonra birkaç metre, beş metre civarında ileri geri yapıp zincirde gevşeme olduğu zaman buradan sıkmanız gerekiyor.
Yok. Bura kırıldı böyle çat çat döndü.
Buradan sıkma yok, buradan sıkacaksın.
Bura kırıl. Ha, bura kırıldığı zaman böyle çat çat kesmiş.
Ha, bozuluyor o zaman. Burayı iyi sıkman lazım.
Ha, ha bura kırılmış diye baksana.
Ha.
O zaman çat çat kesmiş.
Ha, sen yaptın yani.
Ha.
Kopmuştu değil mi?
Ha, kopmuş oraya.
Koptu biliyorum. Onun kırma sebebini anlatıyorum şimdi.
Hı.
Zincir taktıktan sonra biraz ileri gideceksin.
Ha.
Biraz ileri. Ondan sonra bırakacaksın. Lastikleri çıkaracaksın. Bir daha sıkacaksın.
Ha.
Ne kadar sıkı o kadar sağlam, o kadar dayanıklı olur. Neyse, bu da bu şoförün oğlu arabayı bırakmadan durmuyor.
Ha. Ha.
Hem geziyor, öyle mi?
Ha, profesör gibi geziyor bu.
Ha, hem de araba yaptırıyor.
O canlı yayın yapıyor.
Tabii kontrol, kontrol.
Her şeyden de anlar bu gidişle, değil mi?
Ha, canlı yayın yap, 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 yap.
Zinciri de öğrendin. Ha.
Para bunda, para bunda.
Para o tabii belli oluyor zaten.
Para bunda.
Neyse arkadaşlar, bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Tam şeytan ya.
Para bunda. Tabii. Türkiye dört para.